Foxy'nin gözünden izliyoruz. İnişini gerçekleştirdiği ekip arkadaşlarıyla beraber. Oo, güzel bir silahla yoluna devam ediyor şu anda. Karşı tarafında farklı oyuncular var. Birinci takım yani mavi ekip direkt olarak karşı tarafta King Rauf e, isimsiz bir arkadaş var burada. Şimdi Mortex'e karşı karşıya kalabilir. Mortex'in acilen bir silah bulması lazım ki güzel de iki tane M dört denk geldi. Harika ikili. Sanırım sesi duydu, duymayı başardı Mortex. Bu arada bombayla Ayaz direkt olarak Sneezy'nin atışıyla yerde kalmış, isabetli bir bomba geldi. Çiftliğin içerisinde su süren mükemmel çatışmalar izleyebiliriz. King Rauf karşı tarafa doğru geçmeyi denedi ve herhangi bir problem olmadı. Herhangi bir atışa isabet denk gelmedi. Burada baygın oyuncular var bu arada. Zaten otuz bir kişi kaldı geriye. Oy, Kerim'e doğru giden spreyler isabet getirdi ama sonuçsuzdu. S iki G Arnold direkt olarak üzerine doğru rush'ını gerçekleştiriyor şu anda. V I P size'ı gördüm. Yerde kalmış V I P size. Kerim'in acilen gitmesi lazım. Bayağı bir açıkta ama ayakta kalma olasılığı çok düşüktü zaten. Sanırım elinde herhangi bir silahı da yoktu. Arnold'un atışlarıyla direkt olarak oyuna veda etti. Bu arada atışları Voxy ve ekip arkadaşları da gördü. Foxy yerde kaldı. Şu anda baygın. Çok açıktaydı bu arada. Nereden geldi o atış, inanamıyorum. Mavi ekip. Ekip arkadaşlarını kurtarması lazım iki oyuncunun. Mortex sağ taraftan yanaşıyor. Kafa kafaya kalacak, bir versus dört mü geliyor, inanamıyorum. İki kişiyi daha baymayı başardı. Bir türlü adama geçmeyi başaramadım ya. Bir kişiyi daha düşürmeyi başardı isimsiz arkadaşımız ve bir versus dördünü attı. Oyununa devam ediyor. Hanesine toplamda dört kili ekleyerek takımına dört kill kazandırarak yoluna devam ediyor. Mavi ekibin yani birinci takımın toplamda beş kili var şu anda. Eline koluna bileğine sağlık kardeşim benim. Bu arada e, tekrardan şöyle bir Mitsney'in tarafına doğru bir gidelim. Baran'ın gözünden izliyoruz şu anda. Ekip arkadaşı Arda ile beraber oyuna girmişler. Karşı tarafa doğru spreyler var. Bir oyuncu yerde kaldı Kerpeten Ali'nin atışıyla. Ve şimdi çekecek Serra Rosa'yı ama çekmeyi başaramadı. Ekip arkadaşının elini çabuk tutması lazım.
Halen daha arka taraftan Kerpeten Ali'nin atışları var. Evin iç kısmına doğru Serra Rosa ayağa kalktı. Direkt olarak küçük bir kit basacak. Ama Kerpeten Ali Baran'a izin vermedi. Resmen dokuzuncu takıma destek atışlarında bulundu. Arda bu durumda tek başına kaldı. Sanırım direkt olarak pencereden aşağıya atlayıp yoluna devam edecek. Karşı tarafta Zehir, zehir atışlarını gerçekleştirdi. O arada sanırım kili de hanesine eklemeyi başardı mı başaramamış. Sadece isabet gördü. Kerpeten Ali çok dikkatli bu arada. Teşekkür ederim. Hoş geldin Orvin. Dün bir selam söyledim sana, gene yayında fırçayı yedik ya. <laughs> Zehire doğru gidecek isabetli bir bomba direkt olarak yerde kalmasına sebep olabilir. Sinezi adresine gitmek için sabırsızlıkla bekleyen bir bomba çekti. Gönderdi o bombayı. İsabet getirecek mi? İsabetli bir bomba gönderdi Sinezi. Oy, arka taraftan Van News'in atışları, ani bir sürpriz. Sıkıntı yok Furkan, bugün biliyorum zaten. Bugün birçoğunuz gelemeyeceksiniz. Ama ben yine de açmak istedim. Yarın yayın açamayabilirim diye. Önce ablaya ver, vereydin abi. O geçen gün iyi bir fırça atmıştı bana. Ee, Serra Rosa'ya, Serra Rosa Van News'e doğru bir bomba gönderdi. İsabet görmedi o bomba. Van Newse direkt olarak taşın arkasına geçti. Serra Rosa dikkatli olması gerekiyor. Canı da bayağı bir düşük bu arada. Birinci seviye bir yeleğe sahip. Vücuttan gelecek herhangi bir mermiye dayanacak durumda değil şu anda. İç kısma son anda girmeyi başardı. Son anda ama oy, inanamıyorum. İnanamıyorum. Kerpeten Ali ile direkt olarak karşı karşıya geldi. Emo da bu arada Greus'un e, kilini çekerek hanesine bir kill eklemeyi başarıyor. Zehir çatıda halen daha burada güvenli bir şekilde durmaya devam ediyor. Kerpeten Ali Emo'nun atışlarını duydu ve direkt olarak yukarı tarafa doğru bakıyor. Emo'ya doğru gidecek spreyler var. Ama kötü bir spreydi. Emo direkt olarak kendini sağlam aldı. Şimdi güzel bir sprey. Son bir mermi darbesi daha almış olsaydı eğer Emo direkt olarak oyuna veda edecekti. Pompalıya geçti Kerpeten Ali. Kalan kişi sayısı şu anda on beş. Kısa bir maç süreceğe benziyor. Emo kitini bastı bu arada. Zehir de diğer tarafta. Aslında Emo'yu çift taraflı görme olasılıkları çok yüksek. News açık bir bölümden Emo'nun bulunmuş olduğu bölgeye doğru şu anda güzergahını yönlendirdi. Ekip arkadaşını da bu arada kaldırdı. Direkt olarak e, Greus çatıya doğru gitti. Şimdi karşı karşıya kalacaklar.
Sprey başladı Emo'ya doğru. Emo direkt araçtan aşağı indi. Pompalı atışlar olabilir. İkisinde de pompalı vardı ama One News Emo'dan daha önce davrandı ve Emo'yu oyundan elemeyi başarıyor. Hanesine dördüncü kilini ekleyerek yoluna devam ediyor. Bu arada Ruling Ramo'yu düşürmeyi başardı. Ekip arkadaşı Marka direkt olarak yanına doğru gitmesi gerekiyor. Herhangi bir sise de herhangi bir sise de sahip değil. Bu onu bayağı bir zorlayacak ama ekip arkadaşları onu şu anda araya aldı ve kaldıracaktır diye tahmin ediyorum. Flexi'nin atışları var. Flexi hanesine bir kill daha katmayı başaracak mı? Karşı tarafa dikkat etmesi lazım. Orsi sağ taraftan taşın bulunmuş olduğu bölgeye doğru gitti. İsabet alıyor. Dikkatli olması gerekiyor. Tekrardan bir molotof denemesi daha isabet görmedi. Şöyle uzaktan izleyeceğiz. Arka taraftan Flexi'ye bir support lazım. Pompalıyla bir oyuncuyu baymayı başardı. Şimdi Dossi ile karşı karşıya kaldı. Dossi, Dossi ile düşürmeyi başardı. Flexi, pardon, Marka'nın atışlarıyla, arka taraftan Marka'nın destek atışlarıyla yere düştü. Ve oyuna veda ettiler. Ramo da son noktayı koydu ve ekip arkadaşları toplamda üç kile sahip bir takımı görüyoruz şu anda. Yollarına devam edecekler. Karşı taraftan atışlar artık gitgide şiddetlenmeye başladı. Yere yatması lazım. Son anda yere yattı. Kerpeten Ali Van News'i de düşürmeyi başardı bu arada. Kerpeten Ali bugün gerçekten çok ama çok e, agresif oynuyor. Hiç affetmiyor gerçekten. Hem de hiç affetmiyor. Önüne düşen oyunculardan birçoğunu çekmeyi başardı. Şimdi ekip arkadaşlarının bütün hepsini geriye tekrardan döndürecek ve oyuna devam edecekler. Zehir bayağı bir isabet aldı bu atışlardan. Herhangi bir kite sahip olmadığı için şu anda bezle idare etmek zorunda. Tekrardan üst tarafa çıktı. Bu çok tehlikeli bir davranış. Dikkatli olması gerekiyor. Pompalı değil. Abi Ramo abi izlesene. O, o bizim Ramo mu ya? <clears throat> E, imza Ramo niye yazmıyor onda? Nerede ki Ramo? Ha, Ramo burada. Bir oyuncu yerde kaldı bu arada. Ekip arkadaşlarının acilen o tarafa doğru koşması gerekiyor. Ramo şu anda iç tarafa doğru girdi. Direkt olarak üst kata çıkacak. Şimdi karşı karşıya kalabilirler diyecektim ama <laughs> Ramo yanlışlıkla ekip arkadaşına doğru atışını gerçekleştirdi. İnanamıyorum. Ramo kaldı. Ramo. Hadi Ramo, yaptın onu kardeşim. Dikkatli olması gerekiyor. Arka taraftan gelen pompalı atışıyla direkt olarak Flex'inin bomba atışıyla, pompalı atışıyla oyuna veda etti. Şimdi ekip arkadaşlarını toplayabilirler. Çok açıktaydı Ramo. Sol tarafa doğru ilerlemesi lazım. Ama yerde kaldı. Direkt olarak oyuna veda etti. Sanırım oyundan düşmüş olabilir. Marka çocuğun gözünden izliyoruz şu anda. <clears throat> Ben de bir şokladım ha. Dedim bu bizim Ramo değil mi? E, imza yazmıyor onda. Ben oradan şaşırdım ya. Niye, ne oldu, niye ayrıldı ya, hayırdır? S iki G Arnold'a doğru bir bakış gerçekleştirdi. Rastgele bir iki atış yaptı bu arada. Kerpeten Ali'nin gözünden izleyeceğim şimdi. Çatıya doğru gidecek spreyler. Ruling Flexi'yi baymayı başardı bu arada. Şimdi ekip arkadaşı onu kaldıracak. Ruling direkt olarak iç kısma, pardon Ruling direkt olarak iç kısma girdi evin içine. Rush gerçekleşecek. Marka çocuğu gördü bu arada. <clears throat> Kerpeten Ali de marka çocuğu o arada sıkıştırmaya devam ediyor. Tek başına burada yerde kaldığı an itibariyle oyuna veda edebilir bir oyuncu vardı. Şimdi bir tane daha. İnanamıyorum. Eğer atışlarına Rally devam etmiş olsaydı bir oyuncuyu daha bayma şansı gerçekten çok yüksekti diye gördüm. Ama o arada ateşi kesti ve direkt olarak önüne çıkan oyuncu tarafından direkt elendi. Şimdi ekip arkadaşını Flex'i kaldırıyor ve yollarına devam edecekler. Üst tarafta Kerpeten Ali güvenli alanın dış kısmında acele etmesi gerekiyor. yüz yedi tane beş elli altıya sahip. Yine ekip arkadaşlarını kaybetti Kerpeten Ali ve yine tek başına yoluna devam edecek güvenli alanın dış kısmından. Siz de biliyorsunuz ki Livik haritasında güvenli alan gerçekten çok sinirli, çok asabi. sekiz saniye sonra artık daha da kızgın bir seyfle karşı karşıya kalacağız. <clears throat> Girişi gerçekleştirdi bu arada. Marka çocuk yerde kaldı. Sanırım kitini basmayı başarabilecek mi Flex'i? Canı gitgide düşmeye başlıyor. Son anda basmayı başardı ve markayı da tutmayı başardı. Markanın acilen ilk olarak bir bez basması lazım ama onu kaldırmayı başaramayacak galiba. Mecburen bırakmak zorunda kaldı. Flex'i açıktan gidemeyecek. Arka taraftan S iki G ekibinden Arnold. Oy! İsimsiz arkadaşımızdan bir tane mükemmel bir bomba geldi ve oyuna veda etti. Toplamda on kile sahip arkadaşımız yoluna devam edecek. Ekip arkadaşı Arnold'la beraber. Kendini boğuluyor, boğuluyor adam, kurtarın onu. Ulan arkasına vurun. Ha tamam, nefesi geldi yerine. Az daha eliydi adam. Az daha eliydi. <laughs> Kardeşim eline koluna sağlık. Güzel bir maç çıkartıyorsun bu arada. <clears throat> Şimdi iki takım kaldı. Kerpeten Ali tek başına kaldı bu arada. Kerpeten Ali bu durumu iyi değerlendirmesi gerekiyor. Ama her iki takım da güvenli alanın dış kısmında olduğu için hem safe'le mücadele edecekler hem de birbirleriyle mücadele edecek rakipler. S iki G Arnold ve isimsiz arkadaşımız, sana bir isim lazım. Sana bundan sonra Rukiye diyeceğim. Direkt olarak birinci takım güvenli alanın iç kısmına doğru girecek diye düşünüyorum. Adamsın abi, beton yetmez. Yahu Specs, sen de mi başladın ya? Sen de mi başladın, kıracağım kemiklerinizi. Şunu yazmayın da ben anlamıyorum onu. Direkt olarak şey yapıyorum. Öbür odaya bir Orvin lazım ya. Hadi. Hadi. Orvin şereflendirecek odamızı. <laughs> Dün, dün az daha Merve kafamızı kıracaktı ya. Kerpeten Ali'ye doğru gidecek spreyler. Şu an Kerpeten Ali'nin gerçekten başı belada diyordum ve Arnold Kerpeten Ali'ye isabetli atışlarıyla oyuna veda etti. Ve birinci olan ekip Arnold ve Rauf oluyor. King Rauf. King Rauf ama bir de isimsiz. Evet. Smoke wins. İkinci olan ekip Dorsey, Kerpeten Ali, e, Galaxy ve Ralling oldu. Toplamda altı killeri var. Üçüncü olan ekip Marka, Marka Çocuk, Ramo ve Flexi oluyor. Toplamda beş killeri var. Dördüncü olan ekip ise Zehir ve Deprem Zedeyim toplamda bir kile sahip.